Değerli öğretmenlerim merhaba. Sıkça sorulan bir soru vardı tarafıma. Bununla ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Videolarımızı yapıyoruz, resimlerimizi çekiyoruz. Bunları böyle fragman haline getiriyoruz, slide haline getiriyoruz. Peki müzikleri nasıl elde edeceğiz? Yani telifle ilgili problemleri nasıl aşacağız? Şimdi bugün sizlere bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Videolarımızı, yani çocuklarımızın yaptığı videoları veya resimleri slide haline getirdikten sonra kendimize ait YouTube sayfamıza, YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. Sizler de gerekli yüklemeleri yaptıktan sonra şöyle bir kısma geleceksiniz. YouTube Studio. Burada müzikleri videosuz bir şekilde, yani daha doğrusu müziksiz bir şekilde yükleyebilirsiniz. Şimdi burada karşınıza iki durum çıkıyor. YouTube Studio'ya girdiğinizde şurada ses kitaplığı mevcut. Ses kitaplığında dilediğiniz müziği ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Ve orada indirdiğiniz müzikleri Movie Maker gibi benzeri platformlar veya Renderforest adlı web aracında, web iki aracında, işte video oluşturma sayfalarında diyelim. Oralarda müzik olarak kullanabilirsiniz. Bakın sayfamız çıktı. Şuradan istediğiniz müziği aratabilirsiniz. Süresine göre aratabilirsiniz. Uzunluğuna, kısalığına göre. Burada ses efektleri ekleyebilirsiniz. İşte alkış, efendim yağmur sesi. Burada iki türlü e, müzik kısmı geliyor. Şurada bakın lisans türü C C yazanlar var. Bir de e, YouTube logosunun olduğu var. YouTube logosunda olanlar da indirdikten sonra normal e, müziğinizi ekleyebilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Ama şurada C C yazanlar var. Bakın orada ne yazıyor? Lisans türü. Bu ses parçasını para kazandığınız videolar dahil tüm videolarınızda kullanabilirsiniz. Bununla birlikte video açıklamanıza atıf bilgilerinizi kullanmanız lazım. Yani bunu ekleme. Ayrıntıları göster. Şurada bakın bir atıf kısmı var, görüyorsunuz. Bunu kopyala dedikten sonra şöyle kopyaladım. Ben herhangi bir videoma geleyim şimdi. Burada içerik kısmına geldim. Şimdi mesela şuradaki işte takvim videomuzun açıklama kısmını ekleyeceğim. Ayrıntılar kısmına geliyorum. Buradaki yazıyı eğer o müziği kullandıysam buraya geleceğim. Buraya sağ tıklayıp yapıştır dediğim takdirde bakın lisansla ilgili problem ortadan kalkmış olacak. Tamam. Bu birinci yöntemimizdi. İkinci yöntemimiz şöyle bir durum var. Şimdi videomuzu müziksiz bir şekilde yükledik diyelim. Şu benim en son yüklediğim video veya bunlar fark etmez. Herhangi birinde müzik yok. Şimdi e, ayrıntılar kısmına doğru şöyle bastım. Analiz ve düzenleyici kısmı var. Düzenleyici kısmına basalım. Düzenleyici kısmında orada direkt o ses kitaplarıyla hiç uğraşmadan resimsiz, yani müziksiz bir şekilde eğer videonuzu yüklediyseniz burada istediğiniz müziği de ekleyebileceksiniz. Geldim düzenleme kısmında. Bakın şurada voice var. Benim sesim e, videonun altında akıyor. Nasıl yapıldığını anlatmışım.
Ve burada sesler kısmında şurada add to track var. Yani bir müzik ekleme. Biraz önceki kısma aynen burada da geliyorum. Bir müzik eklemek istiyorum. Yaklaşık video dört dakika sürüyor. Burada istediğim müziği deneyebilirim. Şöyle ambiyans yazabiliriz. Ambiyans bakalım var mı? Şu an çıkmadı. Normalde diğer arama kısmından e, detaylı bir şekilde aratabilirsiniz. Şöyle dört dakikalık bir şey arıyorum. Şöyle Yahya diye bir müzik varmış. Bakalım. Eğer bu müziği beğendiyseniz buradaki ekle butonuna basıyorsunuz. Hemen bakın videonun altına ekledi. Tamam. Burada sadece yapmanız gereken ayarlar sekmesine gelip şurada arkadaşlar mix seviyesini ayarlamak. Yani bunu düşürürseniz müziğin seviyesi de düşüyor. Evet, bakalım şimdi. Şu an hala yükleniyor. Bu tamamen sizin internet hızınıza ve bilgisayarınızın işlemcisine bağlı hızlı yapması, hızlı yapması. Yani burada mesela arkada benim sesim olmasaydı,
Daha önce twinspace'te okul
arkada benim sesim olmasaydı siz de böyle müziği hızlı bir şekilde ekleyebilirdiniz. Sonra sağ üst taraftan kaydete bastığınız takdirde artık videolarınız müzikli olacak ve telif içermeyecek. Herhangi bir problemle karşılaşmayacaksınız. Önemli olan nedir? O biraz önce gösterdiğim e, ses kitaplığı bölümden istediğiniz müziğin ismini burada aratıp e, sonra add tuşuna basarak müziği eklemeniz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.